Ramazan abi. Çerkezköy nasıl olmuş?
İyi olmuş, güzel olmuş.
Teravihden çıktık, namazımızı kıldık.
He. Sen kamera çekiyorsun değil mi oğlum?
Allah kabul etsin. He.
Değil mi çekiyorsun?
Evet, belediye meydanımız. Çerkezköy Belediye Meydanı. Havalar ezecek bizi.
Hayat bana güzel.
He. Bu akşam Osmanlı Camii'ndeydik. Görüyorsun.
Çek beni böyle.
İşte çekiyorum Ramazan abimi. Herkes camiden çıktı. Allah kabul etsin Ramazan oruçlarımızı, teravih namazlarımızı. Koca Atatürk'üm. Çerkezköy Belediye Meydanı. Ramazan abi de çay içmeye gidiyoruz. Çay içmeye gidiyor muyuz?
Gidiyoruz. Yoldayız şu anda.
<laughs> Yoldayız.
Sen şimdi video mi çekiyorsun, kamera mı çekiyorsun?
Video, video.
Video çekiyorsun ha.
YouTube kanalıma atıyorum.
Tamam mı çekiyorsun?
Var abi. Çok teşekkür ediyorum beni beğenenlere,
Biz görüyoruz Bak sen.
abone olanlara. Allah razı olsun.
Kaç abone var lan?
Hı?
Abone kaç tane var?
118.
Ha.
Vallahi.
İyi.
Burası da belediyenin arka tarafları. İşte bu da böyle. Burada da
Yok,
ha? Kahveye geldik.
Buraya bak.
Kahveye geldik. Herkese hayırlı Ramazanlar.
Bu kadar. Allah'a emanet olun.